Evet, herkese merhaba. Scout Tuncalp kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hafta içi oynanan maçlar üzerine genel değerlendirme yapmaya çalışacağım diyeyim. Çünkü aslında burada başlığı çok ne koysam diye merak ettim ama maalesef ve maalesef bu lig aslında bitmiştir. Bu ligin ne kalitesi var, ne başka bir şey var. Ne desek boş, ne yorum yapsak boş. Herhangi bir maçı analiz etmekten önce maçlar doğru oynanabiliyor mu, yönetilebiliyor mu? Aynı zamanda da maçlar doğru skalada ilerleyebiliyor mu? Bunları bence oturtmamız lazım. Kilit koptu. Bence kopacağı haftaya da geldik derbi. Fenerbahçe Galatasaray derbisi ve Süper Kupa. Zaten Süper Kupa rezaleti. 100. yılı Türkiye'nin ve 100. yılında da gidip başka bir ülkede oynatmazsınız. Bu zaten bir akıl yoksunluğudur. Bu başka bir perspektiften bakılması, çerçeveden bakılması lazım. Yumuşatarak konuşuyorum. Normal hayatımda da böyle değilim açıkçası. Yani gerçekten akıl tutulması yaşıyor yönetenler Türk futbolunu ve bu akıl tutulmasının haricinde de hani biz nasıl olsa yönetiyoruz, siz de ayak uyduracaksınız derdindeler. Tebrik ediyorum kendilerini ama bu kafayla giderlerse herhalde kendileri bu tarihi toz sayfalarında işe yaramaz insanlar olarak anılacaklar. Maalesef çok insan var listede. Onlara ne zaman sıra gelir bilmiyorum. Gel gelelim maçları analiz etme yorumunun haricinde hani ne oldu bu hafta? Yani bu hafta içi olaylar oldu. Belli detaylar var. Kime şampiyon yapılmamak üzerine. Belli detaylar var. Kimi popoladıkları üzerine. Belli detaylar var. Nasıl biz Türk futbolu adına teknik direktör yetiştiremiyoruz durumuna. Öncelikle Fenerbahçe ve Galatasaray aynı gün oynadılar. Ve dün de Beşiktaş oynadı. Beşiktaş maçıyla alakalı söyleyebileceğim şeyler çok kısıtlı aslında. Beşiktaş ne yaptığını bilmiyor. Bence Beşiktaş bu zor dönemi atlatıp devre arasına ne kadar az zararla girersek yolunda gidiyorlar. Ama bana göre yanlış bir yol izliyor Beşiktaş. Bana göre kadroyu feshetmeli. Yani bütün sözleşmeleri iptal etmeli. Genç oyuncuların haricinde, altyapısından çektiği oyuncuların haricinde. Buna Cenk'i de katabiliriz. Hadi abilik yapması için Cenk Tosun'u koyabiliriz. Ama Oxlade-Chamberlain'de kalabilir. Sezonu kapattığını söylüyorlar. Ne olduğunu bilmiyorum.
Yani şöyle bilmiyorum, cidden mi öyle yoksa birkaç maç daha ritim bulsun diye koyabilirler mi sezon sonuna doğru? Bunu bilmediğim için konuşuyorum. Ömer Koley ve Mert Günok'un da kalması gerektiğini düşünüyorum ama onun haricindeki herhangi bir oyuncuyu ben barındırmam bu kadroda. Açık ve net altyapıya acilen derim ki siz şu kadar sözleşmede bu şartlar altında kabul ediyorsanız gelin oynayın. En azından bir ısınma yapabilirsiniz. Kaldı ki daha önceki yorumlarımda da bunu söyledim. Altyapıdan çıkan oyuncuları monte edip o şekilde devam etmesi gerekiyor. Peki bugünü ve sezonu kurtarır mı? Hayır. Rıza Çalımbay istifa etti. Belli başlı saçma sebeplerden dolayı ama hepimiz de biliyoruz ki Rıza Hoca bana göre bir teknik direktör değil. Bir başarı atfettiği şeyler başarı da değil. Bunu böyle yorumlamak gerekiyor ve Rıza Hoca'nın emeklilik hayatına geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Yorumculuk yapabilir, mantıklı. Belli demeçlerle, belli oranlarda Beşiktaş TV mesela yorumcusu olabilir. Madem Beşiktaş çok seviyor. Bu bir. İkincisi sportif direktörler olarak adlandırılan şahıslar. Samet Aybaba olsun, başkaları olsun. Bunlara baktığımızda da maalesef bunlar da kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettiğini bugün bize Rıza Hoca da beyanında bulundu. Tabii karşı tarafı da dinlemek gerekiyor. Yargısız infaz değil bu durum. Ama karşı tarafı dinleyip dinlememeye bakmaksızın Samet Aybaba'nın veya diğer kişilerin ne olursa olsun kariyerleri belli ve bunlar da Beşiktaş standardının olmadığını söyleyebiliriz. Sportif direktör kulüpte de olmak zorunda değil. Burada önemli olan şey kime ve doğru insana gidilip gidilmeyeceği. Benim açık ve net konuşmam gerekirse bu sezonu kapatmak ve beklenti yaratmamak adına Çağdaş Atan'ın getirilmesi önerimdir Beşiktaş adına. Maça çok girmedim. Maça girilecek bir tarafı yok. Alanya 3 puan aldı ama gel gelelim Beşiktaş tarafında 3 puandan çok şey kaybedildi. Bu takım ruhu yok. Bu takımın hiçbir şekilde ruhu yok. Hani az kaçıyor. Bu takımın hani şöyle söyleyeyim. Böyle uyanırsınız, tuvaletiniz gelir de üşenirsiniz ya. Hani ona bile üşenirsiniz. Neredeyse ya yataktan bir çeşme olsa da orada işesem ne gitse dersiniz. Ama bu psikolojide bir takım açıkçası Beşiktaş şu anda. Gençlerini bir kenara ayırarak bunu söylüyorum. Ve bu takımı toparlayamazsınız. Bu kadar asalak bir takımı asla toparlanamaz. Yanlış kadro mühendisliği, yanlış kadro seçimi, yanlış teknik direktör hamleleri maalesef Beşiktaş'ı bu hale getirdi. Yazık bu kadar güzide bir kulübe karşı, konferans ligine çıkabileceği grubu da vermesinden karşı. Yani üzüntülü bir durum.
Bir sene alacak bence toplaması Beşiktaş'ın. Daha sonrasında da daha farklı şeyler konuşabiliriz. Şimdi gel gelelim ikinci maç olarak da Galatasaray maçını seçiyorum. Galatasaray Karagümrük karşısında aslında 1-0 zar zor yendi diyebiliriz. Bunun sebepleri var. Bunun sebeplerinden bir tanesi Icardi ve hücum aksiyonlarında bulunan oyuncuların yeterli olmayışı. Kerem Demirbay bence günün en iyisiydi. Bir rotasyona gitmişti hoca derbi öncesi. Ama rotasyona gitse bile yeterli katkı veremeyen oyuncuları var. Bu bir. Ama gerçekten iyi bir katkı veren hakemleri var. Bu iki. Barış Alper her yerde görev aldığı zaman işini yapan bir oyuncu ama işte savunma faciası yarattığı bir maçta da hakemin yardımıyla %100 penaltı pozisyonu olan bir penaltı çalmaması hakemin. Zaten o penaltıyı çalsa da Galatasaray'ın gol atabileceği bir pozisyon da çok net olmadı. Yani hadi onu geçtim. Serdar Dursun topa dokunması, topa ağlara gitse 1-1 bitecek maçı. Yani zar zor. Belki 2-1 olacak bir maçı. Zar zor kazandı diyebiliriz. Galatasaray'da kopma noktası şu. Zorlu bir fikstürden zaten çıktılar ama bu yorgunluklarının bahanesi olamaz. Ama bir oyun anlayışı yok. Bir kompakt, yani takım halinde oynamıyor. Bireysel yeteneğe dayanan bir oyun anlayışına sahip. Okan Hoca da bir harikalar diyarında olmadığını farkına varması lazım. Çünkü kendisi mükemmel bir teknik direktör değil ve kaybetmeye de gidecek bir teknik direktör. Bunun sebebi bir kompakt hücum aksiyonu vermiyor takım. Takımın 2-3 tane hücum aksiyonu ezberi vardı. Bunlardan bir tanesi Icardi'nin savunmayı çekip Kerem'e alan açması. İkincisi ise Icardi'ye topu indirip Icardi'nin pozisyona sokmak aslında tekte. Bu ikisi de maalesef yeterli seviyede götürmüyor aslında bu sene Galatasaray'ı. İstenilen gol pozisyonlarına girseler de sonucunda bitiricilikte yeterli olmuyorlar bazı zamanlarda. Veya Zaha, Tete gibi oyuncularıyla da yeterli katkıyı alamıyorlar. Oyun kurucu bir aslında Hakim Ziyech kanat olarak gördüğümüzde o da ne zaman katkı vereceği belli değil. Hazır değil diyorlar ama yani sezonun yarısına geldik. Nereye hazır değil onu da merak ediyorum. Dediğim gibi bu dönemde Ndombele de yetersiz. Kerem Demirbay birazcık ateşlemeye çalıştı ama yeterli de değildi açıkçası. Ama ritim bulursa Kerem Demirbay da etkili olacağını düşünüyorum. Hala o tarafta bir umutum var en azından. Sacha Boey'un performans haftalardır düşüşte ve yeterli de değil. Günay iyi günündeydi ve gerçekten de iyi bir kaleci. Yedek kaleci olarak da kendisini bu maçta gösterdi hazır olduğunu. Bu konuda Günay'ı da tebrik ediyorum. Zor kazanılmış, ittirilmiş bir 3 puan. Bu değerli bir 3 puan söyleyebilirim.
Gel gelelim günün diğer maçıydı. Kayserispor Fenerbahçe. Kayserispor'a başarılarından dolayı bence Recep Uçar'ı tebrik ederim. Hocam gerçekten farklı bir dokunuş yaptınız ve dirençli bir takım ortaya çıkarttınız. Bu direnci de fark ettiriyor ligde zaten. Düşme hattının potasına yakınken direkt ilk dördün, hatta ilk beşin oralarda tutmayı başaracaksınız. Umudum bu. Tabii ki büyük bir sıkıntı yaşamazsanız. Gel gelelim güzel aksiyonlu, bol aksiyonlu bir maç oldu bu arada. Aslında göze hoş gelen bir maçtı. Sertliği orta düzeydeydi. Bir tık sertleşti durum zaman zaman. Çok el oldu. Ve hepsi de istemsizceydi. Penaltılar doğruydu. Ya dediğim gibi eller istemsizceydi. Bilinçli bir el şeyi yok. Yani o tamamıyla pozisyon aksiyonunda çekemezsin eli. Ama penaltılar kesinlikle doğruydu dediğim gibi. Zorbay Küçük nezdinde, yani hakemi üzerinde ve son pozisyon üzerinde konuşayım. Şimdi burada bazı videolar da izledim. Bazen böyle geç herkes konuşup ve herkes yorum yaptıktan sonra sizlerin yorum yapıyor, yani bizim gibi kişilerin yorum yapıyor olması bir avantaj aslında. Neyi konuşup neyi konuşmayacağımızı da öngörebiliyoruz. Ama burada asıl boyut şu. Genel anlamdan baktığınızda sıcak sıcağına olduğu için hakeme de yüklenebiliyorsunuz bazı zamanlarda. Evet, kartlar konusunda bir tanesini yüklenip direkt bir kırmızı kart durumu yok. Orada tamamıyla İngilizce bilmiyorsunuz, Portekizce bilmiyorsunuz. İngilizce'de açıklamasında sizin dediğiniz gibi bir açıklama olduğunu düşünmüyorum. Maalesef profesyonel UEFA'nın da nezdinde FIFA'nın yanlış hatırlamıyorsam sınavını, İngilizce sınavını geçemeyen bir hakem sahada yabancı bir oyuncunun cidden neyi nasıl anlattığıyla alakalı hiçbir şeyi anlamayacağı için geçin o işleri diyorum hocam. Maalesef siz bu konuda biraz daha eğitim almanız gerektiğini düşünüyorum. Gel gelelim Fred'in kırmızı kartının yanlış olduğunu ama bunun da bana göre tamamıyla farklı şekilde kırmızı kart çektim. Çünkü bugün de 41. maddeden hakaret, işte saldırganlık bilmem ne diye bahane üretilip de yaratıldığını düşünüyorum. Ve 4-5 maça 3 ile 7 maç ceza alabilir. 4 maç 5 maç konuşuluyor. Bu tamamıyla Fenerbahçe şampiyon yapmama adına alınan bir karardır. Bu yanlış bir karardır. Siz buna ön ayak oluyorsunuz. Bu da maalesef ligin bittiği anlamına gelir benim nezdimde. Niye? Çünkü durduramıyorsunuz.
Galatasaray'da duracak gibi siz de buna ön ayak senaryoları üretiyorsunuz. Bravo, tebrik ediyorum. Ama burada hakemi değil, yöneticileri tebrik ediyorum. Çok da iyi yerde, çok da doğru hamleler yaptınız. Bu kadar iyi hamle zaten birkaç haftadır deniyorsunuz. Bu kadar iyi anca yapılır. Gel gelelim Mert Hakan konusunda. Birincisi pozisyonu başlatan ve bu kırmızı karta Zorbay Küçük kendi hiç yoktan yere bir kırmızı kart çıkartmadığı sürede burada bir sebep var. Bu sebebi de oluşturan şahıs Mert Hakan. Maalesef Fenerbahçeliyim ve bazen objektif bakmaya çalışıyorum ve bu konuda objektif bakamıyorum. Bakılacak bir tarafı da yok. Başka takımın taraftarı da olsanız yok. Ama burada gel gelelim şöyle bir durum var. Ben Fenerbahçelilere hayret ettim. Yanlış değilsem NTV Spor Instagram kanalında mı veya diğer bir Instagram kanalında, Nuh Spor'da mıydı? Tam hatırlamıyorum. Bugün gördüğüm bir şeydi bu. Mert Hakan'ın adamlığından, abiliğinden, mükemmelliyetçiliğinden konuşuyor. Kusura bakmayın, Mert Hakan Fenerbahçe'nin kapısının önünde top oynayamaz. Bu kadar basit yani. Mert Hakan dediğiniz oyuncu Anadolu 1. Lig oyuncu. Eyüpspor'da oynasın abi. Menemen'de oynasın. Gitsin Samsunspor'da oynasın. Fenerbahçe'den uzak olsun. Nerede oynuyorsa oynasın ama bu takımlarda oynasın. Fenerbahçe kulübüne ait bir futbolcu değildir. O arka dörtlüğe de yakışan bir futbolcu hiçbir zaman olamamıştır. Hak ettiğini bile düşünmüyorum. Bakın, hak ettiğini bile düşünmüyorum. Takıma, kadroya girmeyeceği için abilik rolünü, sözde abilik rolünü, o da değil zaten takımın abisi. Yani orada abisi dediğimiz insanlar belli. Dzeko, Tadic. Geçin gerisini. Tamam, Türktür bilmem, geçin o işleri. Hikaye bunlar. Orada abi, baba diyeceğiniz adamlar belli. Dzeko ile Tadic'tir. Onun haricindeki hiçbir oyuncu bu takımın abisi de olamaz, lideri de olamaz, hiçbir şey de olamaz. Fred'i bir yazabilirsiniz, o kadar. Onun haricinde hiç kimse. O yüzden pozisyonu başlatan ve gereksiz bir faul, maç biterken gereksiz bir faulü yapan Mert Hakan Fred'e kırmızı kartı aldırmıştır. Çünkü o senaryo hakeme ve artık oradaki emri veren kimse onlara heh demiştir. Geldi pozisyon. Baba biz buradan yürürüz. Sen de yürü küçükçüğüm demiştir. Küçük küçük yürüdüler zaten. İkincisi pozisyon geçti bilmem ne falan. Çat itirazdan ikinci sarı karttan atıldı. Bir, senin niye oyuna alıyor İsmail Kartal? İki, zaten oyuna girdi. Takımın bütün orta saha dengesini bozdu. Komple geriye yaslandı takım. Senin yüzünden. İki, top taşı diye aldı. Hiçbir şey yapamadın. İki, baskı yap diye aldı. Hiçbir şey yapamadın. Sahada yoksun. Takımın Liderliğinde yoksun. O geri planda anlatılan şeyleri niye saha içinde yapamıyor bir adam? Niye yapamıyorsun? Çünkü öyle bir vasfın yok senin. Sana diyorlar ki abi abi geç o işte, geç. Hikaye bunlar. Hikaye. O yüzden Fenerbahçe büyük bir kayıp yaşadı. Ama değerli bir 3 puan aldı. Fred ne zaman döner ne olur bilmiyorum ama burada maalesef ve maalesef İsmail Hoca Crespo opsiyonunu değerlendirecek veya Zajc opsiyonunu değerlendirecek. Asla ve asla aklında İrfan'ın olacağını düşünmüyorum merkez orta sahada. Ama bana göre orada merkez orta sahada İrfan'la oynaması lazım. İrfan yorulduğu zaman Crespo düşünülebilir. Veya Ferdi'yi oraya çekip sol tarafa Oosterwolde'yi atabilirsiniz. Yani Ferdi, İsmail, Szymański yapılabilir. Orta sahada en azından baskıyı orada alabilirsiniz. Eğer Crespo çıkarsa Fenerbahçe derbiyi kaybedecektir. Bunu da söyleyeyim size. Yorumlarım bu maçları ve aslında genel durumu yorumlamak istedim. İstanbulspor'un çekilişi çok eleştirildi. Açık ve net söyleyeyim. İstanbulspor'un orada verilmeyen bir penaltısı var. Ve artık takımların bir tahammülü yok çünkü yönetim yok. Yönetim de tamamıyla tek bir takıma çalışıyor. O da Galatasaray. Tamam, bu net TFF Galatasaray. Eşit Galatasaray. Ve onu yüceltmek için her şeyi yapıyorlar. Diğer kulüplerde idare etsinler derindeler. Bu ligde Galatasaray rakip eşdeğer Fenerbahçe olduğu için de tamamıyla önü kesilme derdindeler. Çünkü şampiyon olursa Fenerbahçe biliyorlar ki kolay kolay birkaç sene bırakmayacağı anlamına gelir. Ve yine o eski günlerine dönme potansiyeli var ve o korku maalesef her tarafı sarmış durumda. Ben bunu bariz görüyorum. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Doğru muyum, yanlış mıyım? Ama benim göz nezdimde bu böyledir. Değerlendirmelerim bu kadar. Bir hafta sonundan sonraki değerlendirmelerimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.